Kaza, saat 20.30 sıralarında İlkadım ilçesi Derebahçe mahallesinde meydana geldi. Kerim 100. yönetimindeki 55 BBL 02 plakalı halk otobüsü, 49. sokağa girdiği sırada karşı yönden gelen Muhammed 500. yönetimindeki 55 ANS 98 plakalı kamyonet ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle halk otobüsü yol kenarında bulunan marketin manav bölümüne girdi. Kazada sürücüler ile aralarında müşteri ve market çalışanlarının bulunduğu 8 kişi yaralandı. İhbarla bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedaviye alındı. Son dakika haber. Yunanistan'daki orman yangınları hükümet karşıtı protestoya neden oldu. Fransa'da Covid-19 sağlık ruhsatı uygulaması başladı. 2. Hadımköy'de kaybolan kızlar bulundu. Kanada sınır kısıtlamaları 2 doz Covid-19 aşısı olan ABD vatandaşları için kaldırılıyor. Son dakika haber. Mağazadan hırsızlık anı güvenlik kamerasında şehit aileleri ve gaziler Isparta'da buluştu. Kangal ilçesinde sağanak etkili oldu. Son dakika, DİYARBAKIRDA kent ormanı girişindeki yangına 3 gözaltı. Son dakika haberleri. Miras tartışmasında kardeşini öldürdü. Arnavutköy'de kaybolan kız çocukları bulundu. Kastamonu hafriyat kamyonu ile hafif ticari araç çarpıştı. 3 yaralı. Rize'de çay bahçesinde mahsur kalan 6 kişi, AFAD ekiplerince kurtarıldı. Kozan'da narenciye günlük yevmiyesi 105 lira. Üsküdar'da 1,5 milyon liralık sahte vitamin ve ilaç KÜRLERİ ele geçirildi. Ağrı Dağı Milli Parkı, doğal güzelliği ve hayvan çeşitliliğiyle dikkat çekiyor. Bomba gibi bir ses geldi. Kaza sırasında balkonda oturduklarını söyleyen mahalle sakini Hamdullah Gökalp, ev halkı ile balkonda oturuyorduk. Bir anda bomba gibi bir ses geldi. Balkondan baktığımızda otobüsün markete girdiğini gördük. O anda tüm elektrikler gitti. Evden aşağıya inip yaralılara müdahale ettik. Marketin içerisinde bir tane kızımız vardı. Komşularımız içeriye girdi ve kurtardı, dedi.